Hande Erçel ve Hakan Sabancı'yı Bali tatili dönüşü havalimanında görüntülüyoruz. Tatili soruyoruz fakat soruyu cevapsız bırakıyor çift.
Sizi burada görüntülemeyeli uzun zaman oldu. Nasılsınız? Günaydınlar.
Saat 6 ya.
Biz de işte sizi bekliyoruz. Nasıl geçti Bali tatili? Yeni yılı da orada karşıladınız.
Güzel geçti valla. Sağ ol.
Önümüzdeki yaz evlenecekleri iddia edilmişti. Çift bu iddiaları gergin bir şekilde böyle yalanlıyor.
Peki önümüzdeki sene evlilik kararı aldığınıza dair nikah masasına oturacağınıza dair haberler çıktı, iddialar çıktı.
Allah.
Evlilik var mı?
Herkes kendisi yazıyor, çiziyor.
Önümüzdeki yıl nikah masasına oturacak mısınız?
Sonra gündem olsun diye bir şeyler yapıyorlar.
Sürekli bir gündem telaşı. Lütfen gerçekten.
Sen de sabaha kadar yorulmuşsun burada valla.
Evet.
Git dinlen. Biz de çok yorgunuz. Teşekkürler. Ayağına sağlık.
Anlıyorum sizi. Peki var mı öyle bir, hani doğru mu haber, iddialar?
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz artık.
Peki çok sağ olun o zaman. Hoş geldiniz tekrardan.